Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'yi tercih ettiler. Fiyatları düşürmek için ithalata başladık. Değerli izleyenler, Gürcistan'ın işgal edilmiş bölgelerdeki yerinden edilmiş insanlar, Çalışma, Sağlık ve Sosyal İşler Bakanı Zurab Azarashvili, ülkede ilaç fiyatlarının yüksek olması nedeniyle son 2 aydır Türkiye'den ilaç almaya başladıklarını söyledi. Gürcistan'ın işgal edilmiş bölgelerdeki yerinden edilmiş insanlar, Çalışma, Sağlık ve Sosyal İşler Bakanı Zurab Azarashvili, parlamentoda milletvekillerinin sağlıkla ilgili sorularını yanıtladı. Ülkede ilaç fiyatlarının yüksek olmasına ilişkin bir soru üzerine Azarashvili, ülkedeki yüksek ilaç fiyatlarının dengelenmesi amacıyla Türk ilaç pazarına açıldıklarını söyledi. Azarashvili, son 2 aydır Türkiye'den yüksek kaliteli ilaçları almaya başladıklarını aktardı. Türkiye'den ilaç almanın ilaç fiyatlarının düşürülmesinde önemli fayda sağladığını vurgulayan Azarashvili, bugün Türkiye'den ithal edilen 400'den fazla ilaç türü Gürcistan'ın eczane zincirlerinde bulunmaktadır. Bu yılın Mart-Nisan aylarında 100 binden fazla vatandaşımız halihazırda Türkiye'den ithal edilen ilaçları satın aldı ve eski fiyatlara göre 50 milyon lari yerine yaklaşık 15 milyon lari ödedi ifadelerini kullandı.